Uyuyor. Her şey hazır. Hastanenin bu tarafına kimse geçmeyecek.
Vedat. Korkma korkma, öldürmeyeceğim seni. Tabii uslu durursan.
Sen
Evet, ben. Gerçekten çok şaşırdım. Öldüğünü zannediyordum. Sesimden tanıdın beni.
her gün, her an aklımdasın. Ailemi katlettin. Çoluk çocuğa acımadın.
Evet. Peki siz? Siz o çocuğa acıdınız mı? Yıllarca köle gibi kullandınız. Zincire vurdunuz. Her türlü kötülüğü yaptınız. Sen kendi günahlarınla yüzleştin mi ki bana hesap soruyorsun?
Ben bana ne emir verildiyse onu yaptım.
Evet. Bu da seni temize çıkarıyor, öyle mi? Vicdanın rahat yani. Kalkmaya çalışma.
İmdat! İmdat!
Bağırma, bağırma. Sesini kimse duymaz burada senin. Şu haline bir bak. İnsanın günahları arkasından gelirmiş. Sen benim günahım olmalısın ki tekrar karşılaştık.
Çocuk, peşinde olduğu çocuk. Ne oldu ona?
Hala peşindeyim diyelim. Ona neler yaptığımı anlatsam inanamazsın.
O çocuk günahsız.
Ailesinin günahlarının bedelini ödeyecek o.
Peki Bala Hatun? Çocuğun dadısı? <laughs> Elinden kaçtı demek.
Şunun renginin güzelliğini bir görebilseydin. Olsun. Tadına bakacaksın. Korkma. Ölmeyeceksin. Bu zehir beynine tesir edecek. Hareketsiz kalacaksın. Konuşamayacaksın. Hayatının geri kalanını tıpkı bir bitki gibi yaşayacaksın Vedat.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Kadı Efendi.
Oğul, ben bugün sabah getirilen Vedat Efendi'yi ararım.
Buradaydı ama biraz önce onu başka bir odaya aldılar.
Kim verdi nakil emrini?
Bilmiyorum.
Nerededir bu oda?
Hastanenin öbür tarafında.
Gelin benimle.
Aramızdaki bağ ne kadar güçlüymüş değil mi? Aynı günahlar bizi birbirimize bağlamış. İşimiz bitti.
Vedat Efendi. Vedat Efendi. Vedat Efendi. Hekime haber verin hemen. Hadi.
Felç vuku bulmuş. Hareket edemiyor, konuşamıyor. Yorgunluk. Yaşı da var. Sıhhati de pek iyi değilmiş zaten. Daha evvelki tetkiklerde vücudunda bazı yanık izlerine rastlamıştık. Bu zamana kadar yaşaması bile Allah'ın lütfu olmuş.
Ah be Vedat Efendi. Sen kalk ta Bosnalardan gel. İstanbul'da inme insin. Olacak şey değil. Parmağında kan var.
Bilemiyorum.
Bir şey yazmaya çalışmış. Bala Hatun. Bu ne?
Bizim kullandığımız ilaç şişelerinden değil.
Ala. Hasta önce Allah'a sonra size emanet. İyileşmesi için elinizden gelen tüm imkanlarınızı seferber edin.